Evet, bu senenin ikinci karı da çok şükür saatlerdir yağıyor. Önce sulu kar başladı. Sonra böyle kocaman kocaman yağmaya başladı. Camdan çekiyorum aslında, dışarıda çek, dışarıdan çekebilsem ee, daha güzel görüntü olacak da camları kapattık. Bunlar biraz alengirli camlar. İstediğin gibi açılmıyor. Açılmadığı için de açamıyoruz. Ama çok harika yağıyor. Çok harika yağıyor hem de. Muhteşem. Muhteşem yağıyorsun. Rabbim bu güzelliklerden bizleri alıkoymasın inşallah. Evet, bugün ayın yirmi yedi Ocak Çarşamba. Şu anda saat sıfır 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 altı, yani yirmi sekiz Ocak Perşembe oldu. İnşallah sabaha kadar tutar da güzelce kardan adam şovları yaparız diyorum. <laughs> Temennimiz tabii ki hayırlısıyla olsun, hayırlısıyla yağsın, güzel bir şekilde. Rabbim bu güzellikten bizi mahrum etmesin inşallah. Allah'ım e, Türkiye'mizi korusun. Afetlerden, kötülüklerden, savaşlardan Rabbim bizleri muhafaza eylesin. Vatanımızı, milletimizi himayesi altına alsın. Kurban olduğum Rabbim inşallah. Susuz kalmayalım. Kuraklık olmasın. Güzellikler olsun. İnşallah bu virüs de bu tertemiz mis gibi karla defolup gider. Allah'tan tek dileğimiz öncelikle bu tabii ki.
Bir yıldır, ee, özellikle de ben kendi adıma söyleyeyim, bir yıldır gerçekten eve mahkumum. Çünkü ben kronik hastayım. Ee, tansiyon, e, kalp yetmezliği, gizli şeker ve böbrek yetmezliği var bende. O yüzden dışarı çıkamıyorum. Ee, sadece e, doktora gidebiliyorum yani. Ee, ihtiyaçlarımı eşim, Allah razı olsun, eşim karşılıyor hep.
Ne yapıyorsun anne?
Videomu çekiyorum anneciğim. Karın güzelliğini çekiyorum. Sohbet ediyorum kendi kendime. İşte böyle. Tek temennimiz,
Şükretmek.
tek temennimiz bu virüs belasının bu tertemiz mis gibi karla, bembeyaz karla defolup gitmesi.
Evet.
Değil mi kızım?
Evet.
Allah kimseye bir daha böyle belalar, hastalıklar yaşatmasın hiçbirimize, çocuğumuza, çoluğumuza, torunlarımıza, gelecekteki yavrularımıza, evlatlarımıza inşallah ya Rabbim.
Amin.
Şu anda aslında kar çoğaldı ve iri iri yağıyor ama e, cam arkasından çektiğim için pek bir şey belli olmuyor. Aslında şurayı açsam,
Cam şey kapı, kapı kapalı açabilirsin.
bir saniye şurayı açayım. Bakın kocaman kocaman yağıyor.
İstersen büyüterek çek, daha rahat görürler. Anne böyle yağarsa şimdi sabaha kadar incelirse bu kar tutar mı? Bak şimdiden tutmaya başlamış bile.
Evet kızım, tuta, tutacağı benziyor ama inşallah tutar. Çok güzel yağıyor.
Evet.
Tıpkı bir, bir elmas gibi.
İkinci kez gördük bunu, Allah'ım şükürler olsun.
Birbirine değmeden, birbirine çarpmadan yağdıran Rabbime şükürler olsun.
Evet.
Sen nelere kadirsin güzel Allah'ım.
Anne.
Şu anda canlı canlı yaşasanız şu anı, o kadar harika ve muhteşem ki, ışığa bakarak, o kadar harika yağıyorlar ki resmen rahmet yağıyor şu anda gökyüzünden. Evet, bu kadar yeterli sanırım, üşüdük. Şurayı, şunu bir alıver. Kameraya şey yapma.
Yavaş anne. Şu camı sileyim de.
Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Üşüdük, balkonda gerçekten çok soğuk. Camlar bakın buhar oldu.
Hep buğulandı.
Umarım çiçeklerim donmaz.
Çiçeklerin olmaz ama bu çatlayabilir, alalım içeri.
Güzelliklerim donmaz inşallah.
Kanalıma abone olmayı ve bizleri izlemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.